Kültür elçisi, gönüllü kültür elçisi. Maddi ve manevi ve teşviksiz, parasız, pulsuz buradayım.
Burası Urfa'nın en eski hani şeyini mi anlatıyor?
En eski. En eski.
Yaşam yaşam şeklini anlatıyor.
Evet, en eski. Burada peygamberler de şehir. Adem babamız burada çiftçilik yapmış. Hazreti İbrahim burada yirmi yıl yaşamış, sonra sarayla ölmüş Kudüs'e, Mısır'a, Kudüs'e gitmiş. Velhasıl burada yaşıyoruz.
Mırra buradaki yöresel içecek, Araplara özgü bir kahve. Cezası var. Fincanı içtikten sonra asla yere indirmeyeceksiniz. Direkt kahveciye vereceksiniz. Yere indirdiğiniz zaman karşınızdaki kahveci bekarsa evlendirmek zorunda kalırsınız. Evliyse fincana altın doldurursunuz.
Harran'ın geleneksel kıyafetleri içindeyim. E, ve burası da Harran'ın yaklaşık üç yüz yıllık e, kümbet evleri. Yazın soğuk, kışın sıcak tutan e, özel evler. Geniş ailenin yaşadığı burası artık bir konak yani o zamanın. Ben de benim kostümüm de çarkıfelek ve hanım ağa. Buranın hanım ağasıyım.
Tam hanım ağasın.
Güneşte çekin bu burada.
Armağan
Ha, geç.
Güneşte de
çarkıfelek yapar da ben yanar döner yapmaz mıyım?
Çok yanar dönerlisin.
Çok yanar dönerliyim.
Armağan.
İnanılmaz etkilendim. Şu an Harran Ovası'ndayız.
Kadim topraklar üstündeyiz. Kadim bir kültür üstündeyiz.
Söyleyecek bir şey yok.
Harran Üniversitesi'nin kampüsüymüş burası.
Evet ve Harran Üniversitesi'nin kampüsünde kurulmuş şu Ulu Cami.
Ama aynı zamanda
Ulu Cami aynı zamanda Anadolu'daki ilk İslam camisiymiş, biliyor musun?
İslam'ın ve dört köşe kule şeklinde bir minare. Şu minarenin kalıntısı yok.
Dünyada eşi benzeri yok.
Burası da e, Ay Tanrıçası Marilaha'nın tapınağı üstüne kurulmuş. Muazzam bir yer. Harran Üniversitesi, El-Battani, Cabir el-Hayyam e, ve Farabi'nin mezun olduğu önemli bir üniversite. Şimdi nar ekşisi tadıyoruz ve Halil abinin e, bunlar kendi üretimleri.
Evet, buyurun. Evet.
Kıvamını görüyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Muazzam. Halil abi nedir bunun özelliği?
Evet. Özelliği e, on sekiz kilodan on sekiz kilodan bu bir kilo çıkıyordu. Şeker yok.
Aa,
Limon tuzu yok. E, şap yok.
Kimyasal yok.
Boya yok. Tabii. Sada.
şimdi ben tadacağım. Halil abinin ürettiği nar ekşisini Halil abinin elinden içiyorum. Aynı zamanda da videoyu da Halil abi çekiyor. Bizim İstanbul'da yediklerimiz gibi değil. Kıvamı çok güzel, tadı çok güzel. Nefis.